E, vokal ile beat'i nasıl kaynaştırırız onu anlatacağım. E, yapmamız gereken ilk şey bunları ayrı ayrı beat ile vokali ayrı ayrı kaydetmek. Yani burada da yapabilirsiniz ama çok fazla, yani miksajda çok fazla yer kaplamasın diye ben bunu alacağım. Vokal kısımlarını kapatalım böyle. E, sonra buraya export diyelim. File diyelim. Yani masa üstüne atayım ben. Diyeyim. E, arkadaşlar tam tersini yapacağız. E, vokali açacağız. Beat kısmını kapatacağız. Şimdi de bunu export wave diyeceğiz. Vokal yazacağız. E, masa üstüne kolay bulunan bir yere. Şey sonra yeni diyeceğiz. Empty, bomboş bir ve açıyoruz. Bunu yüz doksan üçe getiriyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim B P M doksan üçtü. doksan üçe getiriyoruz. Beat ile vokali alıyoruz şöyle.
Koyamadığın adını.
Şimdi arkadaşlar F, e, bu mix kısmına geliyoruz. Buna e, beat'e bir diyoruz. Vokale iki diyoruz. E, içlerinde yazalım karışmasın. Bu beat master'a giden bir kablo var bakın buradan. Bunu iptal ediyoruz. Buraya sağ tıklıyoruz. Chain to this track diyoruz. Şimdi buraya sidechain yapsın diye bağladık. Buradan den, burada beat'te şu an beat'ten içinde arkadaşlar şurada band sidechain. Band sidechain yani bizim yaptığımız önceki videoda yaptığımız dinamikleri iç içe geçiriyorduk ya. Onun da yaptığı bir nevi o ama daha detaylı şekilde yapıyor arkadaşlar. Nasıl kullanacağız? Bu Surface'de olur. Map'e getiriyorsunuz arkadaşlar. Buraya sağ tıklıyorsunuz. Output Audio diyorsunuz arkadaşlar. Vokalden buraya sidechain here bağlıyorsunuz arkadaşlar. Kablo çekiyorsunuz. Bakın ne kadar çok şey var. Tekrardan Surface'e geliyorsunuz. Dinleyelim. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Var bir gariplik diyorsun. Mor çok gelen yerini doldurmadı mı? Yok tek tek
Basalım, çalıştıralım.
Bu açık olacak. Burada deneyin arkadaşlar. Benim e, programda bir sıkıntı çıkıyor. Sizde de olursa onu e, buraları deneyerek çalışın.
Ağzımda
Burayı yükseltiyoruz.
akşamın yemeğini, makyajı, elbisesi. Çabalaya dursun, işi zor ama şaibeli. Oldu pek bir keyfim yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok.
Buralarla oynayarak ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize göre ayarınızı yapın. Ee, yani ben de
Oldu pek bir keyfim yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldur.
buradan ayarla, ayarlamaları yaparak arkadaşlar e, müziğinizi beatinize oturtabilirsiniz, kaynaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın.